Herkese merhaba, ben Cemal Taner. Evet arkadaşlar, sizlere yeni bir pratik bilgi videosunda bir pratik bilgi göstermek istiyorum.
Türkiye'den dünyaya yerli ve milli teknoloji. Speed Up Box, internet hızlandırıcı çözümler. Speed Up Box, hızlı internet. Türkiye'den dünyaya, herkese, her yerde. İnternet trafiğinde darboğaz ve hız sorunlarına üstün teknoloji ve çözümün adresi Tayftek.
Bilgisayarımız bir IP adresine sahip oluyor yerel ağda. Buna biz private IP adresi, özel IP adresi diyoruz. Bir de modemimiz internete bağlanırken servis sağlayıcı tarafından bir public yani genel IP adresine sahip oluyor. Ipconfig komutuyla bu private IP adresini öğrenebiliyoruz. Hemen şöyle yazayım. Ipconfig dedim ve benim bilgisayarımın şu an modem DHCP'sinden aldığı IP adresini görebiliyorsunuz. Kablolu network kartım 192.168.35.126 IP adresini almış. Evet, kablosuz bağlantı da yine 192.168.35.109 IP adresini almış. Yine burada başka IP adresleri de görüyorsunuz. VMware Player kurulu olduğu için oradaki sanal network kartlarının aldıkları IP adreslerini. Şimdi ben ama modemimden dış IP öğrenmek istiyorum. Yani modemimin aldığı dış IP öğrenmek istiyorum. Bunun için şöyle bir komutumuz var arkadaşlar. Curl şeklinde. Bunu komut satırında kullanabiliyorsunuz. Client URL'nin kısaltılmış hali. URL ile birlikte ne yapabiliyorsunuz? Belli verileri transfer edebiliyorsunuz. Yani hem bağlanılabilirlik olsun hem veri transferi olsun. Birçok protokolü de destekliyor bu komut. Birçok web sitesinden bu işlemi yapabilirsiniz. Benim sıklıkla kullandığım site şu: ip.sb. Bunu yazıp Enter'a bastığınızda dış IP adresini öğreniyorsunuz. Yani modemin aldığı IP adresi 95 70 140 250'ymiş. Tabi başka web siteleri de var. Yani sadece ip.sb'den değil, başka sitelerden de sorgulayabilirsiniz bunu. Curl yazıyoruz. Mesela diyoruz ki ifconfig.me. Evet. Tabi sonuç aynı çıkacaktır. Farklı değil. Sadece burada farklı siteler üzerinden sorgu yapabileceğinizi göstermiş olayım. Yine sıklıkla benim kullandığım, daha çok API üzerinden ya da bir web arayüzü üzerinden kullandığım ipinfo.io/ip şeklinde buradan da sorgulayabilirsiniz. Tabi daha ayrıntılı sorgulayabiliyorsunuz. JSON'la veri çekebiliyorsunuz vesaire vesaire. Ama temelde basitçe dış IP adresini, public IP adresini bu şekilde öğrenmiş oluyorsunuz. Başka bir videoda görüşmek üzere.